Herkese merhabalar. Nisan ayı için yayınlanmış olan çalışma sorularından Konya Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu 20 soruluk matematik testini çözeceğim size. Sorular çok uzun olduğu için, yani sayı olarak fazla olduğu için iki bölüme ayırdım ben. İlk bölümünün çözümünü burada yapacağım. İkinci bölümün çözümünü bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Başlayalım arkadaşlar. Ne diyor? Bir balon patlatma tablosu verilmiş. Mete, Şamil, Zeynep ve Didar isimli 4 arkadaş balon patlatma oyunu oynuyorlar. Oyunun kuralları şu şekildedir. Her oyuncu ikişer adet balon patlatacaktır. Oyuncunun patlattığı balon beyaz renkli ise patlattığı balon üzerinde yazan doğal sayının pozitif çarpan sayısı kadar renk puanı alacaktır. Patlattığı balon mavi ise üzerinde yazan doğal sayının asal çarpan sayısı kadar renk puanı alacaktır. Bu oyuncunun toplam puanı patlattığı balonlara göre alacağı renk puanları toplanarak hesaplanacaktır. En az toplam puanı en az olan oyunu kazanacaktır. Oyunu kim kazanmıştır? Bakalım arkadaşlar. Mete beyaz renkli balonu patlattığında, beyaz balon olduğunda üzerinde yazan doğal sayının pozitif çarpan sayısı kadar. Mesela 4'ün pozitif çarpanları nelerdir arkadaşlar? 1, 2 ve 4'tür. 3 tane, doğru mu? Pozitif çarpan sayısı kadar renk puanı aldı. Demek ki buradan 3 puan aldı. Artı mavi balonu patlattığında 20, 20 mavi balonu patlattığında ise asal çarpan sayısı kadar. 20'nin kaç tane asal çarpanı vardır? 20'yi bölebilen asal sayılar hangileri? Yani 2 ve 5'tir. 2 tane. 2 tane olduğu için 2, 3 artı 2 5 puan almıştır. Zeynep'e bakalım. 16. 16'nın çarpanları nelerdir arkadaşlar? 1, 2, 4, 8 ve 16'dır. Kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane beyaz balondan aldı. 11 zaten kendi asal sayı olduğu için bir tanedir. Toplamı 6 yapar. Yani 11'in bir tane asal çarpanı var. O da kendisi zaten. Didar'a bakalım. 12. 12 sayısının asal çarpanları nelerdir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. Yani 6 tane. Buradan 6 puan aldı. 8'i bölen asal sayı 8 zaten 2'nin küpü olduğu için sadece 2 asal çarpanı vardır. Yani 2 olarak 2 tane değil. Hani 8 şöyle 2'nin küpü olduğu için sadece 2 sayısıdır bunun asal çarpanı. Yani 1 tanedir. 7 puan alır. 17. X de mavi olduğu için burada ikisinin de asal çarpanlarına bakacağım sayısını. 17 kendi asal sayı olduğu için 1 tane. 16 ise 2'nin 4. kuvveti olduğu için o da sadece bir asal çarpana sahip. Buradan 2 puan alarak Şamil en az puan aldığı için oyunu kazanacaktır. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soru.
Sonrasında çözümünü daha önce tek videoda yapmıştım. Soran arkadaşlarınız olmuştu ama tekrar çözelim yine. Yukarıda verilen zeka küpü oyuncağı şekil 1 ve şekil 2 gibi blok olarak dikey ve yatay yönlerde döndürülebilmektedir. Biliyorsunuz Rubik küpten bahsediyor. Sağa, sola, ortadan her türlü döndürebiliyorsunuz. Döndürme işlemi bir kez yapıldığında bir hamle sayılmaktadır. Buna göre şekil 3'te verilen zeka küpündeki boyalı kareler en az hamleyle üst yüzde yan yana getirildiklerinde küpün üst yüzeyinde yazan sayıların çarpımı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle burada bulunan 8 üst yüzeye getirmek istiyorum. Dolayısıyla bu bölümü şöyle yukarıya doğru hamle yaptırarak 8'in yukarıya gelmesini sağlıyorum. Şöyle şurada oluşturacak olursam şöyle bir çizelim arkadaşlar. 8 yukarıya giderse yukarıdaki görüntü nasıl olur hep beraber bir görelim. Şimdi 8 yukarıya gittiğinde burası 8 olacak. 16 üzeri 2 ortada olacak. 2 üzeri 2 yani bu da en başta olacak. Burada olacak. Tamam. Şimdi diğerlerini yazmıyorum çünkü yer değişecek. Çünkü 16'nın da ben ne yapacağım? Üst yüze gelmesini sağlayacağım. Dolayısıyla bu 16'nın bulunduğu orta bölümü de bunu da sola doğru yukarıya doğru yani yukarı yönlü hamle yaptırarak 16'nın bu karenin üzerine gelmesini sağlıyorum. Dolayısıyla ben şuradaki bunu sileyim. 16 yazayım onun yerine. 16 buraya geldi. 16'nın peşine ne geldi? 8 üzeri 2 geldi. Yanına ne geldi? 4 üzeri 2 geldi. Evet. Peki diğerleri değiştirdim mi? Hayır. Diğerleri aynen yazıyor. Bu üst yüzeyde yani şu kareler değişmedi değil mi? Üst yüzey aynı şekilde bu ve bu. Yazalım değerlerini yerine 8, 2 üzeri 4, burada 4 üzeri 4, yanında da 2 üzeri 5. İşte benden ne istiyor? Bu sayıların çarpımını istiyor. Çarpalım. Her birini 2'nin kuvveti şeklinde yazarsanız sizin için daha kolay olur. 2 üzeri 2 var burada. 2 üzeri 2. Yanında 2 üzeri 5. Yanında 4 üzeri 4. Yani 4 üzeri 4 2'nin 8. kuvvetidir. Altında 16 yani 2'nin 4. kuvveti. Yanında 8 üzeri 2 yani 2'nin 6. kuvveti. Yanında 4'ün karesi yani 2'nin 4. kuvveti. Altta 8 ve 8, 2 üzeri 3, 2 üzeri 3. En sonunda da 2 üzeri 4 var. Gördüğünüz gibi tabanları aynı olan üslü sayıların çarpmamızı istiyor bizden. Üstleri ne yapacağım? Dolayısıyla ben bana verilen bu üstleri topluyorum. 2, 7, 15, 19, 25, 29, 32, 35 ve 39 sonucuna ulaştım. Dolayısıyla doğru cevabımız 2 üzeri 39 yani B seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar 3. sorudayız. Bu yayınlanan sorular arasında belki en karışığı, okurken hepinizin beyninin yanacağı garantili bir soru. Yani okurken anlamakta zorlanıyorsunuz soru ama aslında basit bir şeyi anlatıyor. Bir fotokopi makinesinin okullarda o öğretmenler odasında olan fotokopi makinesinin işlevlerini vermiş bize. Hangi görevleri kaç saniyede yaptığını belirtmiş.
Fotokopi çektiyseniz daha önce bilirsiniz. Fotokopi makineleri verdiğiniz sayfaları olduğu gibi çıkardığı gibi iki farklı belge verdiğinizde de onları tek kağıtta da birleştirme özelliğine sahip. İşte bunları özelliklerinden bahsetmiş. Burada onları anlatmış ve size bir bilgi vermiş. Diyor ki bir tarafı yazılı kağıdı burada 2 saniyede, iki tarafı yazılı kağıdı 4 saniyede bastığını söylüyor. Buna göre de makineye 1024 sayfa orijinal belge verilmiş. Tek üzerinde yazılı 1024 sayfa düşünün. Arka önlü değil. Ardından kopyala 1-2. Bir taraf iki taraf ne biliyor musunuz bu? İki tane ayrı yaprak düşünün. Mesela bir A4 kağıdı düşünün burada. Bunun üzerinde yazılar var. İkinci bir A4 kağıdı düşünün. Bunun üzerinde de yazılı kağıdı var. Siz makineye bunu veriyorsunuz. Size bunu tek sayfada, bu sayfa ön yüzünde, bu sayfada arka yüzünde olacak şekilde çıkartıyor. Yani yarıya düşürüyor yaprak sayısını. Dolayısıyla 1024 yani 2'nin 10. kuvvetidir değil mi? Kopyala yaptığınızda bir tarafı iki taraf yaptığınızda bu yarıya düşecektir. Yani bunu 2'ye böleceksiniz. Peki böldüğünüzde ne yapıyor? 2 üzeri 9 yaprak yapıyor. Peki birleştirme ne işe yarıyor? Birleştirmede de şunu kastediyor. İki taraftan bir taraf, yani tek yüz yapmanızı istiyor. Sizin verdiğiniz arkalı önlü bir sınav kağıdını ya da yazılı kağıdını ya da herhangi bir testi arkasını ve önünü aynı yüze basıyor. Burada gösteriyor zaten resim olarak size. Arkasını ve önünü aynı yüze basıyor. Dolayısıyla iki sayfa verdiyseniz tek yüze ne yapmış oluyor size? Yarıya düşürüyor yine. Yani iki sayfa verdiğinizde o iki sayfayı tek yüze basmış oluyor size. Dolayısıyla bu 2 üzeri 9 yaprağını da yarıya düşürmüş oluyorsunuz. Yani 2 üzeri 8 yaprak var. Peki bu birleştirme esnasında sadece bir kağıdı mı yapıyor 1 2? Mesela iki kağıdı yaptım ben. Şu iki kağıdın bu yüzü A, bu yüzü B olsun. Bunu ben tek yüzüne şöyle buraya A, buraya da B gelecek şekilde bastım. Bu kağıdın arkası boş. Başka bir iki kağıt daha çekiyor oradan. Bu da CD olsun. Şimdi bu kağıdın arka yüzünü çiziyorum. O arka yüzüne de şöyle yapıyor. CD. Aslında bakın bu ikisini tek kağıt düşünün. Bir kağıt. 4 sayfayı bir sayfaya düşürüyor. Yani sizin yaprak sayısınızı 4'te 1'ine düşürüyor. Dolayısıyla 2 üzeri 8'in de, yani 2 üzeri 8'i de 4'e bölmeniz gerekiyor. Yani 2 üzeri 2'ye. Aslında yaprak sayınız 2 üzeri 6 tane. Yani buradan çıkan makinenin içinden 2 üzeri 6 tane çıktı çıkar size. Peki bu 2 üzeri 6 çıktı. Arkalı önlü çıktığı için 4 saniyede çıkıyor. Yani bunu 2 üzeri 2 ile çarpacağım. Bundan 16 tane kopya istiyor. 2 üzeri 4 ile bunu da çarpıyorum. Tabanlar aynı olduğu için üstlerini topluyorum. Doğru cevabımız 2 üzeri 12 saniyede bu işlemi gerçekleştirir olur. Zor bir soru. Yani anladıktan sonra yapımı kolay ama okurken anlamakta zorlanıyorsunuz. Bakalım siz çözdükten sonra ne düşüneceksiniz? Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dördüncü soru. Türkiye'nin otomobil girişim grubu togg tarafından geliştirilen yerli otomobil modellerinden ikisi düzenlenen törenle kamuoyuna tanıtıldı. 5 farklı modelde tasarlanan otomobillerin fiyatları hakkında herhangi bir açıklama yapılmazken araçların tamamen elektrikli olacağı ve son teknolojiyle donatılacağı duyuruldu. Yukarıdaki gazete haberlerinde belirtilen yerli araçlardan SUV modelinin sistem ve parçalarının maliyeti yaklaşık olarak aşağıda verilmiştir. Burada gördüğünüz gibi 10 tane bileşen verilmiş ve bunların fiyat maliyetlerini vermiş bize. Bu maliyetlerden yola çıkarak önce %20 kar, daha sonra da karlı fiyat üzerinden %10 KDV uygulanarak oluşturulacak olsa bu arabayı almak isteyen bir kişi ne kadar öder diyor. Henüz fiyatı belli olmadığı için biz tahmini bir rakam bulacağız. Önce şu bize verilen fiyatların hepsini bir toplayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Hepsini küçük olan kuvvete göre ayarlayalım. Çünkü üslü sayılarda toplam yapabilmek için taban ve üstün aynı olması lazım ve ben hepsini 10 üzeri 3 yapmak istiyorum. Peki bir motor sistemini yapacak olursam bunu 10 üzeri 3 yapmak istiyorsanız buna bir tane 0 ekleyerek bunu gerçekleştirebilirsiniz. Yani 20 çarpı 10 üzeri 3 yazabilirsiniz bunu. Bu zaten 5 çarpı 10 üzeri 3. Bu 5 çarpı 10 üzeri 3. 5 çarpı 10 üzeri 3. Yine 5 çarpı 10 üzeri 3. 10 üzeri 4'ü şöyle 10 çarpı 10 üzeri 3 olarak yazabilirsiniz. Parçaladım. Yine bunu da 10. Yine bunu da aynı şekilde. Bunu da 20 çarpı 10 üzeri 3 yazabilirsiniz. Hepsi 10 üzeri 3 olduğundan toplamın sonucu 10 üzeri 3 üslü sayısına sahip olacak. Peki katsayısı ne olacak? Toplayalım. 20, 25, 30, 35, 40, 50, 60, 70, 80, 100. Yani 100 çarpı 10 üzeri 3. Dolayısıyla 100 çarpı 10 üzeri 3 ne yapar? Aslında 10 üzeri 5'e eşittir. Şimdi bunun üzerinden önce %20 kar diyor bana. Yani 10 üzeri 5'in %20 karlı fiyatı. 10 üzeri 5'in bir ürünün %20 karlı fiyatı onun aslında %100'ü artı %20'sidir. Yani direkt %120'sini hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu karlı fiyat oldu değil mi şu anda? Bakın karlı fiyat üzerinden bir de buna %10 KDV, yani buna da bir %10 eklenti yapacağı için bu hiç hesaplama yapmadan direkt bunu tekrardan 110 bölü 100 ile çarparak karlı fiyatın da %10'luk KDV'sini bulmuş olursunuz. Dolayısıyla bakın 2 0 buradan, 2 0 buradan 4. Buradan 4 tane 0 giderse 10 üzeri 1 kalır. Yukarıda ne oldu o zaman? 12 çarpı 11 132 yapar. 1 0 burada, 1 0 burada 2. 1 0 da burada vardı. 3 tane 0 olmuş oldu toplamda. Dolayısıyla bu 132.000. Peki bana neyi soruyor? Birimsel olarak gösterimini soruyor. Birimsel gösterim dediğinde katsayısını 1 ile 10 arasına getirmem lazım. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 1,32 çarpı 10 üzerinde 5 doğru cevabına ulaşmış olurum. Şıklara baktığınızda zaten bir tek D seçeneğinde olduğunu görüyoruz. 1,32'li katsayılı bir sonucun. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 5. soru. 2016 yılında bir balık üretim çiftliğinde 3 ayrı havuza aşağıda verilen miktarlarda 3 farklı yavru balık bırakılmıştır. Takip edilen yıllarda bu balıkların her yıl sonunda ulaştığı sayılar tabloda verilmiş diyor. Tabloya göre hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hemen arkadaşlar ne diyor? Tabloya göre hangisi yanlıştır? A. 2017 yılında alabalık sayısı sazan balığının 100 katı olmuştur. Şimdi bir sayının diğer sayının kaç katı olduğunu soruyorsa iki sayıyı birbirine oranlayabilirsiniz. 2017 yılına bakıyorum. Sazan balığı 2 çarpı 10 üzeri 6. Alabalık sayısı sazan balığının 100 katı olmuştur diyor. Alabalık sayısı bakıyorum 10 üzeri 4. Sazan balığına bakıyorum 10 üzeri 6. Bunları birbirine oranladığınızda 10 üzeri 6'yı 10 üzeri 4'e 10 üzeri 2. Yani 100 katıdır. Doğru değil mi? Yani doğru söylüyor. 2018 yılında buraya bakıyorum. Kefal balığı sayısı 2 çarpı 10 üzeri 8. Sazan balığı sayısının 10 üzeri 7. 20 katı olmuştur. Bakalım buradan 7 tane giderse buradan 7 tane giderse 1 kalır. 2 çarpı 10 üzeri 1 de 20'dir. 20 katı olmuş, doğrudur. 2016 yılında bırakılan toplam yavru sayısı. Yani bunların üçünden bahsediyor. Bu üçünün toplamı 120.100 adettir diyor. Bakalım 2 çarpı 10 üzeri 4 dediği şey 2'nin yanına 4 tane 0 koydum. 20.000. 10 üzeri 5 sazan yani 100.000. 10 üzeri 2 100. Toplarsınız bunu 100.000, 20.000, 100 ne yapar? 120.100 adet yapar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Demek ki doğru cevabımız Denizli, hiç bakmanıza gerek yok. Yanlış olan şık zaten belli. 3'ü doğru. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar 6. soru. X bir tam sayı olmak üzere içinde alanları verilen aşağıdaki dikdörtgensel bölge şeklindeki tarlalardan hangisinin kenar uzunlukları ardışık tek tam sayı olabilir diyor. Bana burada alanları vermiş. Ben kenarlarını bakarak yani tahmin ederek tek tam sayı olanları, ardışık tek tam sayı olanları bulmaya çalışacağım. Şimdi alan x kare artı 3x ise bu dikdörtgeni ben bunu çarpanlarına ayırsam şu şekilde. Ortak çarpanları x'tir her ikisinin de. X parantezinde bunu x çarpı x artı 3 olarak yazabilir miyim? Bu aslında bir alandan bahsediyor size. Bakın kısa kenar çarpı uzun kenar. Dolayısıyla x'e x artı 3. Şimdi ardışık tek tam sayılar arasında kaç fark vardır arkadaşlar? 2 fark vardır değil mi? Ama buradaki iki kenar arasında 3 fark var. Dolayısıyla aradığım cevap A seçeneği değil. X kare artı 2x artı 1. Bu zaten x artı 1'in tam kare açılımıdır. Dolayısıyla her iki kenarda x artı 1'e x artı 1 olduğundan dolayı aradığım cevap B seçeneğinde de değil. X kare eksi 1'e bakıyorum şimdi. X kare eksi 1 Bakın x'in karesinden 1'in karesi bu. 1'in karesini çıkardığı için 2 kare farkıdır. X eksi 1 çarpı x artı 1 olarak yazılabilir. Dolayısıyla bakın x'in 1 eksiği x'in bir fazlası. X'i ortada düşünün. X'in 1 eksiği buradadır. Bir tane geridedir. X'in bir fazlası ondan bir tane ileridedir. Bir birim. Dolayısıyla aralarında x eksi 1 ile x artı 1'in 2 birim fark vardır. Değer vererek de yapabilirsiniz. Olabilir diyor zaten. Mesela x'e 2 verin. X'e 2 verin. Bir tane gerideki 1, bir ilerideki 3 oluyor. Bakın 1 ile 3 ardışık tek tam sayılardır. Demek ki aradığım cevap C seçeneğindeymiş. D seçeneğine de bakalım yine. Ortak çarpan parantezini alırsanız buradan x gelir. X çarpı 2x artı 5 olarak yazabilirsiniz ki bunların arasında çok fark var. Dolayısıyla aradığım doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? C seçeneği. Evet arkadaşlar 7. soru. Güzel bir soru. Yani beğendim ben bu soruyu. Bu zaten kareköklerle ilgili cetvel katlama sorularını sık sık denemelerde, soru bankalarında ve artık örnek sorularda da rastlamaya başladık. Bence siz de bu sorulara dikkat edin. Çözümlerini dikkatli izleyin. Hatta kendiniz de çözün, deneyin. Bence bulduğunuz bu soruları da sık sık tekrar tekrar çözün. Unutmayın çözüm yollarını. Böyle bir soru çıkabilir yani. Kim bilir. Başlıyorum soruya. A cetvelinin üzerindeki çizgiler 2 kök 2 birim aralıklarla eşit olarak çizilmiş olup cetvel üzerinde toplam 6 tane çizgi bulunmaktadır. B cetvelinin üzerinde eşit aralıklar çizilmiş olup toplam 11 tane çizgi bulunmaktadır. Eşit uzunluktaki, eşitmiş uzunlukları bu arada. A ve B cetvelleri üst üste getirdiklerinde cetvel üzerinde bulunan çizgilerden dikey hizada aynı hizaya gelen tüm çizgilerin gösterdikleri sayıların toplamını soruyor. Şimdi A cetveli 2 kök 2 birim aralıklarla çizilmişse şöyle yapalım. Toplamda da 6 çizgi varsa birinci çizgi bu, ikinci çizgi, üçüncü çizgi, dördüncü çizgi, beşinci çizgi, altıncı çizgi 2 kök 2 birim aralıklarla gidiyor. Demek ki A sayısı 10 kök 2. Bu da birer birim aralıklarla gidiyor. 11 çizgi olacak. Birincisi bu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu da 10 karekök 2 oluyor o zaman. Şimdi cetvelde bir üst üste koymuş. Karşılıklı gelen yüzlere bakalım. Bu A'nın sonu olduğu için burası A için 10 kök 2'ye eşittir. Demek ki bu x 6 kök 2 ile 10 kök 2. Peki bu da B'nin sonu olduğu için burası da 10 karekök 2. Bu arada 6 kök 2'den yani bu noktadan buraya 4 kök 2 birim olduğu için aynı şey A için de geçerlidir. Demek ki A'dan buraya 4 kök 2 birim. A için bu neye denk geliyor? 2 birime denk geliyor değil mi? Demek ki bu A'nın 8 kök 2'si burada. Burada da 6 karekök 2'si var. Peki B nasıl ilerliyor? Aşağıdan ilerleyelim. 6 burada, 7 burada, 8 burada, 9 burada, 10. Peki 8'in karşısına kim gelmiş oldu yine? 8 karekök 2. Benden ne istiyor peki? Bu karşılıklı gelen şu ifadelerin toplamını istiyor. Toplayalım arkadaşlar. 6 kök 2, 10 kök 2 daha 16 karekök 2.
8 kök 2, 8 kök 2 daha, yani şu ikisini topladım ortadaki yeri. Bu da 16 karekök 2 yaptı. 10 kök 2, 6 kök 2 daha şurası 16 karekök 2 yaptı. Dolayısıyla toplarsanız bunları 48 karekök 2 yapıyor. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Evet, 8. soru. Yukarıdaki dairelerin içinde yazan sayıların pozitif tam sayı bölenleri eşit büyüklükte kağıtlara yazılarak bir torbanın içine atılacak. Çekilen kağıdın 5 olmasını istiyor bizden. Önce biz burada verilen sayıların pozitif tam sayı bölenlerini bulalım. 5 sayısının pozitif tam sayı bölenleri 1 ve 5'tir. 15'inki 1, 3, 5 ve 15 sayılarıdır. 50'nin 1, 2, 5, 10, 25 ve 50'dir. 72'nin 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 18, öyle mi? 24, 36 ve 72'dir. Bakalım toplamda kaç tane unuttuğumuz var mı? Şöyle bakıyorum. Yok. Bunun 2 tane artı. Burada 4 tane artı. 3, 6 tane burada artı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 tane de burada varmış. Totalde 18, 22, 24 tane kağıt olacak kutunun içinde. Yani benim tüm durumum aslında 24'müş. Peki istenilen durum, yani 5 gelme olasılığını istiyor benden. Kaç tane 5 var burada? 2, 3. Burada zaten yan tarafta hiç yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Demek ki 5 gelme olasılığı, yani olası durum sayısı 3 tane. 3 bölü 24. Dolayısıyla bunu da sadeleştirdiğinizde 1 bölü 8 doğru cevabına ulaşırsınız arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, 9. soru. Yukarıda Konyaspor, Tatlıcak Spor tesislerinin yenileme çalışması kapsamında düşünülen tesisin krokisi verilmiştir. Kare şeklinde tasarlanan tesisin çevresi 4 birimdir. Kare şeklindeki tesis önce 9 eş karesel parçaya, son bölgeye, daha sonra bu eş karesel bölgelerden de 5 tanesi 3 eş dikdörtgensel bölgeye ayrılmış. Yani şundan bahsediyor. Bir kareyi önce bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eş kareye bölmüş. Sonra bu maviliyle gösterdiği 5 tanesini de eş 3 dikdörtgenlere bölmüş arkadaşlar. Bundan bahsediyor bize. Evet, biz neyi bulacağız? Bu mavilerin alanlarını bulacağız galiba. Hesaplayalım şimdi. Krokide boyalı olarak gösterilen alanları soruyor. Öncelikle bu tesisin çevresi 4 birimse bir kenarı nedir buranın? 1 birimdir. 3 eş parçaya böldüğünde demek ki burası 1 bölü 3 olur her biri, öyle değil mi? Mavileri hesaplayacağım. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Demek ki burası da 1 bölü 3. Peki 1 bölü 3'ü de tekrar ne yapmış arkadaşlar? 3 eş parçaya bölmüş. Yani 1 bölü 3'ü siz 3'e bölerseniz ne olur? 1 bölü 9 olur her bir parça. Dolayısıyla bu mavilerin bir kenarı şöyle gösterecek olursak yan tarafta 1 bölü 9 olur. Peki mavilerin uzun kenarı neydi? 1 bölü 3'tü.
Peki bunlar her ikisi de 3'ün kuvveti değil mi? Bunun alanını şöyle yazacak olursam ben 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 9 1 bölü 27'dir. Bunu da ben 1 bölü 3 üzeri 3 olarak gösterebilirim. Bunu da yukarı aldığınızda 3 üzeri eksi 3 olarak buluruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Soruların buradan sonrasını ikinci bölümde çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda soruların devamını, yani 10. sorudan kaldığı yerden izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Başarılar diliyorum.